Tahsin, bunlar gecikti. Sen tedbirini al. Başımıza bir iş gelmesin.
Baş üstüne abi.
Tehlikesi var mı?
Hastayı sezaryen almamız gerekiyor. Çok fazla kan kaybetmiş.
Yani?
Hayati tehlikesi devam ediyor. Umarım ameliyat esnasında kan pıhtılaşması durumuyla karşılaşmayız. Bu arada çok fazla kan gerekecek. Tanıdığınız ne kadar kişi varsa irtibata geçin.
Emir'i aramam lazım.
Dur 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 arama. Ne faydası var ki şimdi?
Ya deli misin? Biri karısı, biri çocuğu.
Tamam da ne diyeceksin Derya? Her an ikisine de bir şey olabilir mi diyeceksin arayıp?
Yani benim başıma böyle bir şey gelse sana haber vermeseler ne yaparsın? Böyle bir sorumluluk alamam Selim, aramam lazım.
Tamam, tamam ara Derya. Ara de ki ya git Elif'i kurtar de ya da gel burada oğlunla karını kurtar. Seç birini de.
Hadi bırak şu telefonu Derya. Selim haklı. Ya adam geleyim dese zaten gelemeyecek.
Ne yapacağız peki?
Ya biz varız Kübra'nın yanında.
Yiğit. Eğer bana bir şey olursa Kübra'ya sahip çık.
Sana bir şey olmayacak tamam mı birader?
Ona kızgın mısın?
Nereden çıktı şimdi bu?
Bilmek istiyorum birader. Bana bir öfken, bir kinin varsa çok geç olmadan bilmek istiyorum, bu kadar.
Emir kapat şu konuyu.
Cevap ver lan bana.
Emir sana kapat şu konuyu dedim.
Cevap ver bana, ben böyle gitmek istemiyorum, tamam mı?
Hiçbir yere...
Anlamıyor musun sen? Böyle gitmek istemiyorum. Ben kardeşimle aramdaki meseleleri halletmeden gitmek istemiyorum.
Bak Emir, birazdan Elif'i bu şerefsizliğin elinden alacağız. O yüzden eski defterleri açmaya gerek yok.
Sen Kübra ile evlendiğim için bana kızgın değil misin? Hı? Elif bana baba dediği için, Kübra'dan bir çocuğum olacağı için kızgın değil misin birader?
Emir kapat şu konuyu dedim.
Konuş be! Konuş! Kus öfkeni ya!
Sen ne hissediyorsun Elif bana baba dediği zaman?
Hayal kırıklığı. Tamam mı? Düşünsene. Kendi kızım bana amca diyor. Beni amcası olarak biliyor. Bana sarıldığında amcası olarak sarılıyor. İnsan üzülmez mi? Hı? Sizden uzak kalmaya çalıştım. Ama insan sevdiğinin sesini duymak ister. Bir aramak ister. Sonuçta makine değilim. Sizi arayamadım. Senden uzak durmam lazım. Ama duramadım. Tek sen varsın benim hayatımda. İki ailemi de kaybettim. Tek sen varsın.
Kaybetmedim birader. Ben senin ailenim. Değil miyim? Elif senin kızın birader. Hem de tam bir babasının kızı biliyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.